Sevgili gençler, Neofizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Hoca. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. onuncu sınıflar için yazılı çalışmalarına devam ediyoruz. Bugün kazanım testlerine geçiyoruz. Kazanım testlerinden birincisini burada çözeceğiz çok güzel bir şekilde. Testlerinizi hazırlayın arkadaşlar, ekran başına geçin. Hazır olduğunuz zaman başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar, elektrik akımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sözel bir soru. Birimi amperdir. Elektrik akımı arkadaşlar temel büyüklüklerden bir tanesi biliyorsunuz. I ile gösteriliyor. Birimi amperdir. Dolayısıyla birinci ve ikinci ifadeler doğrudur. İletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına eşittir. I eşittir Q bölü T ile bulunuyordu. Geçen yük miktarını zamana bölerek buluyorduk. Dolayısıyla bu ifade de doğru olacaktır. O halde arkadaşlar cevabımız E seçeneği bir, iki, üçtür. İkinci soruda elektrik akımının iletimi ile ilgili bir soru. Metallerde serbest protonlarla iletim sağlanır diyor. Protonlar, aman dikkat edin arkadaşlar, hareket etmezler katı cisimlerin içerisinde. Burası eğer elektron olsaydı olurdu. O nedenle birinci ifade yanlış. Sıvılarda elektrik iletimi iyonlarla sağlanır. Sıvılarda arkadaşlar, iyonik sıvılarda iyonlar ne yapıyor? Hem artı yüklü iyonlar hem eksi yüklü iyonlar hareket edebiliyor. Mesela asit çözeltileri, tuzlu su çözeltileri gibi bunlarda arkadaşlar iyonlar var ve bu iyonlar elektrik akımını oluşturuyorlar. Plazmalar ise arkadaşlar iyonize olmuş gaz demektir plazma. Dolayısıyla e, gazlar iyonik hale geçtiği zaman arkadaşlar çok iyi bir elektrik iletken oluyorlar. Çünkü içerisindeki serbest yükler arkadaşlar rahatça hareket ediyor. Üçüncü ifade de doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bir devrede oluşan elektrik akımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bunu şöyle bir üreteç üzerinden anlatayım size, daha iyi anlayacaksınız. Şöyle bir devremiz olsun burada. Buradaki akım nereden nereye hareket ediyor? Şimdi üreteçten çıkan akım artı ucundan çıkıyor. Şu şekilde eksi ucuna doğru gidiyor. Neden? Çünkü akımın yönü arkadaşlar arttan eksiye doğrudur. Yani yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Peki bu akımı oluşturan şeyler nelerdi? Bunlar elektronlar arkadaşlar. Peki elektronlar ne tarafa hareket eder? Elektronların yükü eksi olduğu için arkadaşlar eksi artıya doğru hareket edecektir. Yani devredeki elektronlarınız elektrik akımına ters yönde hareket edecek. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar elektron akımıyla aynı yönde devre akımı kabul edilmez. Dolayısıyla üçüncü yargı yanlıştır. Peki serbest elektronlar elektrik alan yönünde mi sürüklenir? Elektrik alan arkadaşlar unutmayın arttan eksiye doğru oluşur. Bir iletkenin iki ucu arasında şu şekilde burayı artı burayı eksi yaptığınız zaman içeride arttan eksiye doğru bir elektrik alan oluşur. Bu elektrik alan içinde bulunan yüklere bir kuvvet uygular. Uyguladığı bu kuvvet elektronlar arkadaşlar kendisine zıt yöndedir.
Eğer artı yükler varsa kendisiyle aynı yönde kuvvet uygulayacaktır. Yani elektronlar hareket yönü arkadaşlar buradaki elektrik alanına ters yöndedir. Dolayısıyla birinci ifade yanlış olur. Serbest elektronlar elektrik alan yönünde değil, elektrik alanı ters yönde sürüklenmiş olacaklar. Doğru cevap B seçeneğidir. Bir iletken telin direnci niceliklerden hangilerinin artmasıyla azalır demiş. Bakın artmasıyla azalır, yani ters orantılıdır demek istiyor. Dolayısıyla R'yi arkadaşlar şöyle yazarsak R eşittir Rho çarpı L bölü S. Şu Rho dediğimiz şey öz direnç. Buradaki L uzunluk, uzunluk. S ise zaman. Dolayısıyla burada arkadaşlar telin direnci öz direnci ve uzunluğuyla doğru orantılı ama kesit alanıyla ters orantılı. Neden? Paydada olduğu için. O halde biz burada telin öz direncini, telin uzunluğunu artırırsak direnç artar. Ama telin kesit alanını artırırsan, yani şunu artırırsan buradaki direnç azalacaktır. Çünkü ters orantılıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği yalnız üç olur. Beşinci soruda aşağıdaki örneklerden hangisi yalıtkan sınıfına girer demiş. Tuzlu su arkadaşlar, tuzlu su iletkendir. Çünkü içerisinde sodyum var, klorür var. Bunlar arkadaşlar bir pozitif bir negatif yüklü iyon halinde getiriyor. Dolayısıyla elektrik akımını iletiyor. Bakır tel, tüm metaller arkadaşlar iletken sınıfındadır. Bakır da iletken olduğu için yine ne olacaktır? Elektrik akımını iletecektir. Plastik eldiven, plastik arkadaşlar tamamen yalıtkandır. Dolayısıyla burada cevabımız B seçeneği yalnız üç olacaktır. Şekildeki direncin uçlarına bir pil bağlanmış. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Pil devredeki yüklere hareket enerjisi sağlayacaktır. Pilin yaptığı şey arkadaşlar işte bu potansiyel fark oluşturarak bu enerjiyi sağlamak. Dolayısıyla birinci ifade doğru. Elektrik akımı pilin artı ucundan çıkar, eksi ucuna gider şu şekilde. Elektronların hareketi ise arkadaşlar eksiden çıkar, artıya doğru hareket edecek gibi olur. Dolayısıyla bir yönünde elektrik akımı oluşur mu? Hayır arkadaşlar. İki yönünde elektrik akımı oluşur. Peki elektronlar hangi yönde gider? Elektronlar bir yönde gider. Elektronlar iki yönde hareket eder demiş. Yani hem ikiyi hem üçü ters söylemiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olacaktır. Devrede elektrik enerjisinin iletimine karşı koyan devre elemanına ne denir? Nokta nokta bir şey söylemiş arkadaşlar. Buradaki devredeki enerjinin iletilmesine karşı koyan, yani bir şeyin iletilmesine karşı koyan şey dirençtir arkadaşlar. Oraya direnç göstermesidir. Dolayısıyla birinci ifademiz direnç olacak. Peki ikincisi, elektrik devresinde bağlı bir ampul üzerinden akım geçebilmesi için ampulün uçları arasında potansiyel fark olması gerekir. Potansiyel fark. Malzemelerde serbest elektronlar olmadığından elektrik akımının iletilmesine izin vermez. Hangi malzemeler arkadaşlar?
Elektrik akımına izin vermiyor. Yalıtkan malzemeler. Cevabımız B seçeneğidir. sekizinci soru, iyon içeren sıvı dolu şekildeki cam tüpten sıfır virgül dört saniyede katoda doğru dört çarpı on üzeri eksi altı kulomb, anoda doğru eksi on iki çarpı on üzeri eksi altı kulomb yük geçiyor. Oluşan elektrik akımı ne kadardır diye soruyor. Elektrik akımı arkadaşlar geçen toplam yük miktarını geçen süreye bölersiniz. Peki toplam yükü bulurken bunlar işaretleriyle mi toplayacaksınız? Hayır. Yani sonuçta burada eksi yük de olsa artı yük de olsa bunlar birbirlerini nötrlemiyor arkadaşlar. Öyle bir nötrleme durumu yok. Dikkat edin. Yükü toplarken dört çarpı on üzeri eksi altı, öbürü de on iki çarpı on üzeri eksi altı. Peki kaç saniyede geçmişti bu? Dikkat ederseniz sıfır virgül dört saniye demiş. Bunu da dört çarpı on üzeri eksi bir diye yazdım. Topladığınız zaman üst tarafı on altı çarpı on üzeri eksi altı. Paydada da arkadaşlar dört çarpı on üzeri eksi bir var. Bakın böyle işlem yapmak daha kolay oluyor. on altı ile dördü sadeleştirirseniz dört kalır. on üzeri eksi bir artı bir olarak yukarıya geçer. on üzeri eksi beş kalır. Bu kadarlık arkadaşlar bir akım geçiyormuş bu cam tüpten. Ampermetre ile ilgili bağlandığı iletkenin üzerinden geçen akım şiddetini ölçer diyor. Ampermetreler arkadaşlar akım şiddetini ölçen devre elemanlarıdır. Birinci ifade doğru. Özelliği nedir? İç direnci çok küçüktür. Dolayısıyla bağlı olduğu kola seri olarak bağlanmalıdır. Paralel bağladığınız zaman arkadaşlar o kola ne olur? Ee, kısa devre yapar orayı. Dolayısıyla arkadaşlar iç direnci çok büyük olduğu demiş, yanlış olacak bir kere bu. Üzerinden geçen akım şiddetinin ölçüleceği devre elemanına paralel bağlanır demiş. Yanlış. Seri olarak bağlanır. Bu paralel bağlanması ya da iç direncin büyük olması voltmetrenin arkadaşlar özelliği. Onunla ilgili bir soru gelirse hemen işaretleyin yani. Potansiyel fark akım şiddeti grafiği verilen A B iletkenin dirençleri sırasıyla R A ve R B'dir. Bakın R A neymiş? Şu noktaya geldik. V'yi ve i'yi biliyorsanız R'yi bulabilirsiniz. Nereden bulursunuz? Grafiğin eğiminden. R A eşittir on beş voltluk potansiyele karşılık on amperlik akım oluşmuş. Yani burası bir buçuk ohm diyebiliriz ya da üç bölü iki olarak da yazabilirsiniz. Peki B'ye bakalım şimdi. B'yi de arkadaşlar beş volt gerilim uyguladığım zaman yirmi amper akım geçmiş. O zaman R B eşittir beş bölü yirmi. Yani bir bölü dört. Üst tarafı da arkadaşlar üç bölü iki olarak yazayım. Bölmemiz kolay olsun. R A bölü R B oranı sorulmuş. Buradan yapacağınız şey üç bölü ikiyi bir bölü dörde bölmek. Böldüğünüz zaman üsttekini aynen yazıyorum. Alttakini ters çevirip çarpıyorum. Böylece şununla şunu sadeleştirirseniz iki kalır. üç kere iki altı. Alt tarafta da bir kaldı. O zaman cevabınız altı olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.
Şekildeki devre parçasında A B uç arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diye bir soru sormuş gençler. Burada dirençlerin direkt paralel olduğunu görebiliyorsunuz bence ama göremediğiniz durumlarda da olabilir. Onun için şöyle genel yöntemini ben size anlatayım. Harflendirme yöntemi dediğimiz bir yöntem var. Bu yönteme göre arkadaşlar bir harf boş tel üzerinde gidebildiği her yere götürülmelidir. Yani mesela A noktasını biz şuraya kadar taşıyabiliriz. A noktasını şurada bu direncin yanına kadar taşıyabiliriz. Geçemiyoruz dirençlerden. Kuralımız bu. Dirençten geçemiyoruz. Boş telden gidebiliyoruz. Şuralar A noktası. Öbür tarafa bakalım şimdi. B noktası, B noktası, B noktası, B noktası. Bakın dediğim gibi bunların zaten paralel olduğunu gördünüz de ben genel bir kuraldan bahsediyorum. O nedenle böyle yapıyorum. Yoksa biz görmedik mi diye düşünmeyin. Başka göremediğiniz yerlerde de aynı şeyi yapacaksınız. A B arasındaki dirençleri yazıyoruz şimdi. yirmi ohm, beş ohm, dört ohm. Hepsi A B arasında. O zaman hepsi birbirlerine paralel. Peki eşdeğer direncimiz ne olacak paralel bağlamada? bir bölü R eşittir. bir bölü yirmi artı bir bölü beş artı bir bölü dört şeklinde toplayabiliriz. Bunlar yirmide eşitlenebilir. Arkadaşlar burayı bir ile çarpıyorum. Burayı dört ile, burayı beş ile. Böylece bir bölü R eşittir. bir artı dört artı beş bölü toplam yirmi. Üst taraf on, alt taraf yirmi yaptı. R eş eşittir iki olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. on ikinci soru. Kesit alanları ve boyları şekilde verilen X, Y, Z iletkenleri aynı maddeden yapılmıştır. Buna göre iletken tellerin dirençleri R X, R Y, R Z arasındaki ilişki nedir? Evet arkadaşlar, burada bir iletkenin direncini öncelikle yazmamız lazım. Direnç eşittir öz direnç çarpı boy bölü kesit alanı. Peki bunlar aynı maddeden mi yapılmış? Evet. O zaman hepsinin öz direnci aynı. Biz neye bakacağız o zaman? Boy bölü kesit alanına. R X eşittir boy ile kesit alanı A. R Y eşittir boy ile kesit alanı iki A. R Z eşittir boyu üç L kesit alanı iki A. Buna göre arkadaşlar R X'e bir R derseniz burası R bölü iki olur. Burası da üç R bölü iki olur. O halde en büyük direnç Z'nindir. Daha sonra X'indir. Daha sonra da Y'nin olacaktır. Dolayısıyla R Z, R X, R Y cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşım, böylece bu videonun sonuna geldik. Umarım faydası olmuştur. İnşallah çok iyi anlamışsındır. Bundan sonraki videolarda da yine aynı şekilde faydalanabilmen için lütfen kanala abone ol ve bildirimlerini aç. Eğer videolarda beğeniyorsan bir beğen tuşuna da basarsan sevinirim. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.